Çok iyi hızlandı, süratlendi Haji Wright. Gerilerden geldi, öne geçti. Ama Muslera'yı geçemedi. Muslera. Wright'a. Haji Wright döndü. Haji Wright gitti. Son çizgide Haji Wright, Muslera top ağlara gitti. Babel Van Aanholt ortaklığında bayrak kaldırılıyor. Görüntüde Berkan. Kerem'e doğru. Veysel kafayla. Alexander Cicâldău. Önünü alma çabasında Halil topu aldı. Halil gitti. Aradan bıraktı ceza sahası. Mustafa Muhammed'e gol. Galatasaray golü buldu.